Aa, ay üstüme iyilik sağlık. O neydi öyle, ödüm çıktı vallahi.
Biri çığlık attı değil mi?
Yok yok, martı martı.
Anne ne martısı ya, saçmalama, bildiğin kadın sesiydi.
Hülya, bırak onu da git şu bahçeye arka taraflara bir bak bakayım. Bir ses geldi, birine bir şey mi oldu? Malum evimizde tanımadığımız insanlar var. Huylarını suylarını da daha doğru düzgün bilmiyoruz. Biz tedbirimizi alalım.
Ben hemen bahçeyi dolanayım o zaman.
Köşe bucak her yere bak.
Tamam.
Ne o anne? Gelinin kaçtı mı sandın yoksa? Merak etme, oradan atlarsa ya bir tarafını kırar ya da ölür.
Kim var orada? Ay Allah sıngırtınızı vermesin. Yeter Hanım iki kediymiş. Öyle birbirlerini kovalıyorlar. Hani böyle çığlık gibi bir ses çıkarıyorlar ya öyle kovalamaca oynarken yani.
İyi iyi tamam.
At kız sen de onları elinden. Şimdi ben seni kaldırıp şuradan aşağı atacağım ha.
Bırak, dokunma bana, sakın dokunma bana. Yardım edin imdat, yardım edin bana, kimse yok mu?
Yenge ne yapıyorsun ya? Vallahi aşk olsun ya.
Bu yaptığın suç. Bak ne olur yalvarıyorum yapma, Ferhat için hapse girmeye değer mi?
Ben Ferhat abim için ölürüm, ölürüm. Annemden kardeşimden daha kıymetlidir benim için. O yüzden benden sana hayır gelmez, boşuna çeneni yorma.
Ne olur sen yardım et Allah aşkına, bak beni burada zorla tutuyorlar. Ne olur yardım et bana lütfen, yalvarıyorum sana. Aranızda bir tane vicdan sahibi yok mu? Bırak beni.
Ne oluyor gelin hanım?
Ya bak anlamıyorsun, oğlun eğer yakalanırsa beni kaçırmaktan hapse girecek, anladın mı?
Yani?
Ben dedim size. Ne demek yani? Ya siz nasıl insanlarsınız ya? Senin de böyle evladını gasp etseler, sen bu zulme nasıl dayanırsın, nasıl kabul edersin? Bak senin oğlun beni öldürmek istiyor, anladın mı? Senin oğlun adam öldürüyor, senin oğlun bir katil. Ne olur yardım et bana, yalvarıyorum sana, yardım et. Ne olur. Ne olur.
Ah güzel gelinim benim.
Bu halin ne? Dizin kanamış. Asabın bozuk senin.
Dokunma bana! Dokunmayın bana, hepiniz ruh hastasısınız. Ben senin gelinin değilim. Ben bu evde tutsam.
O nasıl söz yavrum?
Sen de bunun suç ortağısın.
Sen bizim başımızın tacısın. Gel, gel tentürdiyot sürelim dizine. Gel yavrum.
Siz ruh hastasısınız. Siz hepiniz ruh hastasısınız. Bırak beni. Bırakın beni. Bırak beni ne olur bırakın beni.
Gel yavrum, gel, gel. Hadi.
Bırak ne olur bırak. Bırak beni, bırak.
Gel bakayım kızım. Gel, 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 gel. Otur şöyle. Otur. Otur. Hah kızım. Sen git yengene temiz çamaşır, kıyafet falan çıkar eski dolabından.
Şu pencereleri çakın. Kapıya da bir iki sürgü bir şey yap. Hadi.
Çok şişmanladı, çok. Durduramıyoruz. Bidona döndü. Şu nikah işleriniz aradan bir çıksın da. Sen ilgileniver benim şu bidon kızımla yengesi. Ay dur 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 şu dizine bir bakalım. Ay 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 bitmiş bu diz, bitmiş, mahvolmuş mahvolmuş. Heh. Doktor kızım sen daha iyi anlarsın. Hangisini sürelim bunların? Heh, bu olur. Gel bakalım. Benim elim çok hafiftir. Hiç canı yanmayacak, merak etme. Ay ay ay. Acırsa söyle, çekinme.
Siz hepiniz ruh hastasısınız. İnsanlığınızı yitirmişsiniz siz.
Kızım, sesini kes. Boynunu eğ. Yoksa ben eğmesini bilirim. Bugünlerini mumla ararsın. Mumla.
Bırak acıyor, bırak, bırak.
Ay çok affedersin yavrum. Bazen böyle işte elimin ayarı kaçıveriyor. Uysal olursan canın yanmaz. Bırak kızım şuraya.
Her zamanki gibi olmazı oldurmaya çalışıyorsun yeter. Bu hiç iyi değil.
Orasını Ferhat bilir. O söylemiş. Bize uymak düşer.
Ben Ferhat'ı da iplemem, seni de. Hele benim çocuklarım bu evlilikten bir zarar görsün, hepiniz kendinizi kapı dışarı bulursunuz. Ben bu eve doğdum, bu aileye. Sen sonradan geldin üveyliğim. Herkes yerini hududunu bilsin. Bu kız başımıza dert. Abisi polismiş. Ne oğlumun ne de kardeşimin hapislerde çürümesine asla izin vermem. Sen göndermezsen ben gönderirim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.